Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. yedi Kasım iki bin yirmi üç. Dün akşam değil, öncesi akşam e, iki tane kovanıma anne vermiştim arkadaşlar. Dün akşam baktığımda birisi kabul etmişti. E, diğerini göremedim. Onu kontrole geldim. Baktığımda o boyasız olduğu için biraz da hava kararmıştı. E, o yüzden görememişim. Onu da kabul etmiş arkadaşlar. Kısacası Ekim ayında yapılması gerekenler arkadaşlar. Öncelikle arımızı fazla üzmeden son bir defa e, çıtalarını kontrol ediyoruz. İşte bal durumunu. Ondan sonra özellikle anne arı var mı? E, tabii bu zamana kadar teşvik beslemeleri ve varavayı bitirmiş olmamız lazım. Ama bu sene maalesef ki varava yükü çok ağır arkadaşlar. üç dört kere formik yapmama rağmen hala yani varava hasarlı kanatsız arılar bazı kovanlarımda görüyorum. O yüzden arkadaşlar mutlaka varava kontrolünü hiçbir zaman e, boşta bırakmamamız lazım. Ben elimden geldiği kadar kimyasal kullanmaya çalışmıyorum. Çünkü balda kalıntı yaptığı için aynı zamanda arılarımızı da kısırlaştırıyor diyorlar. Onun için bir tane eşek arısı gelmiş. Arımızı taciz ediyor arkadaşlar. Zayıf bir arı. Varava hasarından dolayı arılarımız çoğu zayıf arkadaşlar. Bu kovan var zayıf olan. Ee, diğerleri hep yedi sekiz çıta. Pek sıkıntısı yok. Evet, Kasım ayında dikkat edilmesi konular. Arkadaşlar ben bunlara bir hafta veya ki on on iki gün önce formik asit yapmıştım. Ee, en son yaptığım kontrollerde bu kovanla bu kovanımız e, annesini kesmiş arkadaşlar. Şu oğul bir anneydi geçen senenin oğullarından ama güçlü bir oldu. üç kat, e, üçüncü kat attım ben bunu arkadaşlar. Bu hep yavruya gitti. Bundan fazla bal alamadık. Biraz da ızga, ana ızgarayı atmada geç kaldık. <coughs> Yani varava yavru çok attığı için varava biraz yükü fazlaydı. Formik asit yapmama rağmen e, biraz yavru hasarı oldu. Şu anda yedi sekiz çıta. E, şöyle gördüğünüz gibi bak. Varavadan dolayı e, çıkamayan hasta arılar dışarı atmışlar. Arı güçlü olduğu zaman söküyor. Evet, yavru hasarından dolayı şey varava hasarından dolayı arılarımız geriledi arkadaşlar. En son işte formik yapmıştım on veya on iki gün önce. Bu iki kovanım annesini kesmiş arkadaşlar. Zaten üzerine de yazmışım. iki gün önce yazmıştım anne yok diye. Bunların ikisini de annelerden, annelendirdim. E, yedek annem vardı arkadaşlar. Ufak kutularımda. Onları birleştirip e, bunlara Annelerini verdim. Dün akşam görmüştüm, bu kabul etmiş. Bununkini görememiştim, görememiştim. Biraz karanlıktı. O yüzden şimdi onu kontrole geldim. Bu da kabul etmiş arkadaşlar. Ee, bir de şu karşıdan birinci kovanın annesini e, kendi ürettiğim anneyle oğuldu. Onu değiştirmiştim. Onu yedekte tutuyordum. Bu da anneye kesince buna verdik arkadaşlar. Şu anda sadece, sadece iki tane. Birisi bu. Birisi de şu ortadaki, ikisi oğul annesi. Diğerleri hep kendi üretimim. E, ve geçen seneden e, bölmelerden kalan anne arılarım arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken konular arkadaşlar, mutlaka ana kontrolü yapmamız lazım. Bu aylarda e, anneyi kesebiliyor. Yeniden yüzük dikebiliyor. Ama bu ayda şimdi erkek arı olmadığı için yüzük dikse de bakire bir anneyle kışı nasıl çıkardır bilemiyoruz. Bu arımız zayıf arkadaşlar. İşte varava hasarından dolayı yavrular gelmeyince, yaşlılar da ölünce nüfus ister istemez azalıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Mutlaka e, anne arı kontrolü, ondan sonra stok kontrolü. Tabi stoğumuzu şimdiye kadar yaptırmış olmamız lazım. E, ben bayağı şimdi şöyle bir durum var. Bu aydan sonra da yer Ankara tabi bu arada. E, Ekim'in on beşinden sonra arkadaşlar, ha şu anda yirmi yirmi bir derece sıcaklık var ama arımız gece soğukları çok olduğu için şerbeti almıyor. Ee, hazır şerbetleri belki alabilir, bilemiyorum. Ama mutlaka fondon keki koyun arkadaşlar. Yani kek bala çevirmiyor ama fondon şekeri keke çevirebiliyor. Stokları gayet güzel arkadaşlar. Ee, bir çıtanın, tam dolu bir çıtanın yarı yarıya bal olduğu zaman yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, geçen sene hiç kaybımız olmadı arkadaşlar kışın. Ama maalesef ki bu sene üç tane arımı zayıflıktan dolayı, yani varava hasarından dolayı çok azaldılar. Birleştirme yoluyla e, şu baştaki kovanımı o taraftan getirdiğim bir kovanla birleştirdim. Yeri şuraydı arkadaşlar. E, maalesef ki toparlayamadı kendini. Bir de eşek arıları zayıf olan koloniyi mutlaka bulup yağma yapıyorlar arkadaşlar. Ben de onun, ondan arta kalanları, e, bu biraz zayıftı, buna verdim. Bu da dört beş çıtalık yine zayıf derken. Onun annesi Belfast'tı, hazır aldığım bir anne. Onu da şu kafadaki oğul arının annesine değiştirdim. Oğul arının, oğul arının annesi de e, ben onu yedekte tutmuştum. Başkasına verecektim. E, bu anasını kesince buna verdik arkadaşlar. Bu da çok yavrucu bir anneydi. E, sürekli yavruya gitti. Bundan fazla bal alamadık. Ama yine üç beş aldım.
Evet, mutlaka anne kontrolü, ondan sonra stok kontrolü, bir de eğer yavru çürüğü varsa mutlaka peteklerini değiştirip yerine yeni ballı çıtalar koymamız lazım arkadaşlar. Ee, ben çoğunu kestim. Ee, varava hasarlı olan birkaç tanesinde vardı. Ee, çürük olan yerleri kesip aldım. Diğerleri araya tekrar verdim arkadaşlar. Bayağı bir düzeldiler. Ee, şunda vardı biraz. Ee, bilmiyorum şu anda nasıl. Birazdan e, kek alıp arılarıma son bir defa birer kek, birer kilo kek, kek kapayıp üzerlerine, yani fondan şeker. Bir daha açmayacağım, kurcalamayacağım arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar şunu da söylemem gerek. Mutlaka e, anne arınızı kendiniz yetiştirmelisiniz. Yani çok zorlu bir şey yok. Bütün videolarda zaten görünüyor. E, hem kendi arılığınızın balcı arılarından üretip yani bu işlemi yapabilirsiniz. üç dört kutu olsa, benim yirmi yirmi bir arım vardı işte. Şu anda on sekiz on dokuza düştü. dört beş kutu yani yedek ana olsa yeterli geliyor arkadaşlar. Bu gibi durumlarda e, şimdi anne kestiği zaman son mesela e, Ekim Kasım aylarında biliyorsunuz erkek arı olmuyor. Yöreye göre değişebilir tabii. Bizim burada olmuyor arkadaşlar. Bir tane bile göremezsiniz. O yüzden yedek anneniz olduğu zaman hemen böyle anne kesmelerinde e, yedek annelerden verebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arınızda piçe gitmemiş olur. Bir koloni kaybı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu arıların çoğunu ben annelerini değiştirdim arkadaşlar. Sadece burada şimdi iki tane oğul annemiz var. Ee, bir tane de geçen seneden kalma e, karniyol. Şu kovanımız arkadaşlar. Çok güzel bal veriyor bu arı. Bundan çoğalttım çoğunu. E, Belfax annelerimiz de var. Şu ikisi Belfax. Buna ben hazır Belfax vermiştim. Bu kendi biraz zor kabul etti. O zaman güçlüydü. Bir ay, bir buçuk ay önce falan. Ee, sonra anneyi kesti. Kendi yeniden anne çıkardı arkadaşlar. Belfax'ın yumurtalarından. Devam ediyor bu şekilde. Bu da yine kendi e, o taraftaki ürettiğim Belfax annelerden biri. Yani arılığımın çoğunluğu Belfax ve Karniyol arkadaşlar. E, karn, e, Karniyol zaten bayağıdır var bende ama Belfax'ı bu sene ilk defa deneyeceğim. E, tabii karışık oğullardan geliyor ama ne cins olduğunu e, yüzeysel olarak bakınca bilemiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlara ben gidip birer fondan şeker alacağım, birer kilo. Üstlerine koyacağım. on ikinciye kadar. Belki yani mecbur kalmadıkça bakmayacağız arkadaşlar. Çünkü arı düzenini almış. Sırlamasını, işte propolisini, çıta arılarını birbirlerine hepsini yapıştırmış.
Düzenli mecburi kalmadıkça arıları bundan sonra kurcamı, kurcalamıyoruz. Arkadaşlar arılar özellikle güçlü arılar alıyor ama şerbeti, zayıf arılar şerbeti almıyor maalesef ki. Çünkü zaten kendine gücü anca yetiyor. Ben de şöyle e, buralara yedek bir kabım vardı. Oraya e, böyle çekmeyenlerin şerbetini koyuyorum. Dış besleme şeklinde. E, zaten kendi arılım. Yani uzaklarda arı var ama buraya gelince kadar zaten az olduğu için bitiriyorlar. Şu iki arılar, üç arı bacanağımım var. Bu da katını almamış ama pek de zannetmiyorum. Şöyle bir bakalım. Onun da eli değmiyor herhalde kat almaya. Nüfusu biraz güçlüydü bu arının. Ama buna da varroa hasarı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle arının gücüne bakalım. Evet. Bu arı yukarıda üç çıta var. Sıkışması lazım. Aşağı inmesi lazım. Arı benim değil, bacanağımın. Ee, aslında bu çıtaları sıkıştırıp aşağı alması lazım. Büyük ihtimal bunda da nüfus çöküşü vardır arkadaşlar. Ama daha sonra ilgileneceğiz onunla. Ya kendisi bakar. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arımız Karpat. Bunu da hazır almıştım. Geçen sene bir tane, ha arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu aylarda arı terkleri mutlaka olabiliyor. Söylemiştim on gün önce formik asit yaptım diye. Normalde yüz altmış beşlik yapıyordum ben. Ee, fazla dökmedi diye yüzde seksen beşlikte yaptım arkadaşlar. O anki arılığımda zaten videolarda da görmüşsünüzdür. Balcı bir tane Karpat'ım yedi sekiz çıta kovan terkli yaptım maalesef. Balı falan da duruyordu. Ben de kovanı kaldırdım oradan. Söylediğim gibi eğer dozu, ayarı yahut ki nane kekik yağından da olabilir. Tam bilemiyoruz tabi nedenini, veyahut ki yavru hasarından da olabilir. Kovan terki olabiliyor arkadaşlar. Bu arımız Karpat. Bunu ben oğulları birleştirdim. Bayağı üç dört tane bir zayıf oğulları birleştirip en sonunda buna Karpat anne verdim. Hazır. Bala yürüttüm arkadaşlar bunu.
Bir altı yedi çıta bal aldım arkadaşlar bundan. Tam sırlı değildi ama yine de idare ederdi. Evet, bu da en son videosu var. Çatımıza şuraya koymuştum. yedi çıta sekiz çıta gelen oğlumuz. Öyle devam ediyor. Tabii nüfusu azaldı, tekrar çoğaldı derken yedi sekiz çıta var orada. Bu da yine güçlü oğullarımızdan biri. Şu anda beş altı çıta full arı. Bunun da annesini kendi ürettiğim anneyle, e, balcı anneyle değiştirdik arkadaşlar. Bakalım seneye. E, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela benim şu baştan şu kovanım karniyol. Bunu ben iki sene üç sene önce almıştım. Ee, Trabzon şey Karadenizli bir abimizden. Erol diye bir arıcı. Arısı biraz saldırgandı. Ben bunu böldüm. Sonra arımız sakinleşti arkadaşlar. Bundan bölme almıştım arkadaşlar. Bölmesi de yüzde seksen aynı bunun gibi bal verdi yani. yüzde seksen, yüzde seksen beş yani neredeyse annesinden daha fazla bal verdi diyebilirim. Ee, yani anne neyse arılar büyük orantı ile ona çekiyor arkadaşlar. Bu arımdan çoğaldım. Tabi arada birkaç tane de karma kattık. Hani kan değişikliği olsun diye. Erkeklerle, erkeklerle çiftleştiği için. Bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka arılarımızı ana kontrolü, stok kontrolü e, ve yavru çürüğü falan varsa peteklerini temizle değiştirmemiz lazım. Zaten fazlalık çıtalardan mutlaka ballı çıta çıkıyor arkadaşlar daralttığımız zaman. Onun için bu sene varava yükü çok ağır. İnşallah arılarımız kışı çıkarır. Hayırlı bir sezon olur inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.